Merhaba arkadaşlar, şu anda Mali dinlemektesiniz. Videoma hoş geldiniz. on beş bin kupa. on beş bin kupaya çıktı şöyle arkadaşlar. V S atmıştık, onu geçelim. Bir de ee, kalandakilerle V S attık, onu geçelim de. Nihayet iki maç atmışım, onu da geçelim. Yine random desteler oynadım. Son maçımı X ile oynadım. Tamamladım. Tamamlayıcı benim için main desem X ile oynadım. Ondan önceki random destemi görüyorsunuz. Random bir desteğiyle girdim. Kazandım. Ondan önceki random desteği görüyorsunuz. Ondan önceki random deste, random deste. Birkaç tane kaybettim var arada ama genel olarak random desteğiyle oynuyorum, gördüğünüz gibi seviyorum. Rastgele destelerle oynayıp on beş bin kupaya çıktık. O yüzden e, çıktığımız son üç maçı beraber izleyelim, analiz edelim, öğrenelim. Şimdi maçları tam olarak hatırlamıyorum ama şu şekilde iki x alıp izleyeceğiz. Keşke bir buçuk x falan olsa da öyle şekilde izlesek. Yani şöyle genel eşleşmeye baktığın zaman adamda mesela dev goblin var, bende kulübe var ama işte deprem var. O yüzden biraz sıkıntıdaymış gibi gözüksem de barbarlarım olduğu için aslında çok da sıkıntı değilim ama barbarları durduracak çok rahat kartları var. Bunun sıkıntısını yaşadığımı hatırlıyorum maçta. Görüyorsunuz yeteri kadar. Aslında burada tam dondurma atmalık bir pozisyonmuş, biliyor musunuz? Yani hiç beklenmediği bir anda atacağım. Zaten bilmediği için destemin ne olduğunu, o yüzden dondurmada bekleyemez. Güçlü madenciyi kullanıyorum şu şekilde gördüğünüz gibi. Adam boşu boşuna çarpma atıyor. Yani onun riskine girmemek için zaten kulübede bastım ben gördüğünüz gibi ama orada fişekçiyi öldürür müsünüz diye dua ediyorum. Öldüremiyorlar. Ondan sonra gidiyor bir mızrakla bitirmeye çalışıyor ama bitiremiyor. Ondan sonra ana kule pompalamasyon yapar mıyım dedim. Yapamadım. Aynı zamanda soldan da anlamsız bir hasar yedim. Ama sağdan devam ediyoruz. Yine köstebek oynuyoruz en nihayetinde. Ya rastgele desteden gelen max testi artık böyle biraz ilk başlarda güzel geliyordu ilk baş birkaç videomda. Ondan sonra biraz abartmaya ve kötü gelmeye başladı ama sıkıntı değil. Şimdi sağ taraftan niye güçlü madenci attım? Büyücüyü boş göndermemek için. Çünkü zaten evrim barbarlarım var o dev goblini savunmak için. Çünkü gördüğünüz gibi büyücü de aynı zamanda kuleye inanılmaz bir hasar çıkardı. Ve ana kule pompalamasyon şimdi yapıyoruz. Sağdan yine barbarlar yok ediyor. İyi oyundu, iyi oyundu. Tebrik ettik rakibimizi. Çok güzel bir şekilde. otuz saniye kalmış zaten. Bu maç böyle bitti yani. Başka diyecek bir şey var mı bilmiyorum. Zaten salıyor adam yani. Oradan da üç tacı çekiyoruz. Ardından bir sonraki maça, bir önceki maça bakalım. Neden olmasın? Çünkü biraz hızlı izliyoruz. iki x'te izlediğimiz için. on dakikalık bir video olsa yeterli şu anlık. Tekrardan iki x alalım. Yine barbar evrimi vermiş biz oyun rastgele olmasına rağmen. Biniciyle hemen başlıyoruz ama adam da bait destesi oynuyor. Aynı zamanda roketi de var ve bende kıvılcım var. Adam anti. Görece anti. Bence anti yani. Siz belki anti olmadığını savunabilirsiniz ama arkadan kıvılcım atıyorum ve roket yiyorum diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ee, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Aa, takko kafama roket. Ama kule pompalamasyon da yapamadım orada. Çok sinirlendim. O yüzden biniciyi bastım. Çünkü biliyorum ki elinde beş iksir yok. Yani şeyi basamayacak felaket kulesini. Görece iyi hasar vurduk. Aynı zamanda orada şövalyem de olduğu için şövalye pozisyonu yaptım. Niye fişekçi basarsa ana kule aktifleştirmesi, pompalamasını yapalım diye. Hepsi taktik. Taktiksel oynanışlar bunlar. Şimdi fişekçiyi durduracak hiçbir kart yok benim elimde. Büyük büyü olarak. Anca deprem artı işte Goblin Knight falan atmam gerekiyor ki o şekilde durdurayım.
Şimdi depremi attım diye hatırlıyorum ben burada. Evet, güzel atmışım. Goblin anti atmış olmam lazım. Evet, onu da güzel atmışım. Tebrik ediyorum kendimi. Ve orada kuleye bir tane barbar vuramıyor. Belki vurur bir ihtimal dediğim ama vuramadı ama destem yavaş döndüğü için yavaş kaldık ama gördüğünüz gibi barbarları hep feda ettim Evrim Fişekçi için. Çünkü Evrim Fişekçi'nin ölmesi benim için her zaman her şeyden önce gelir. Oraya deprem atmışım. Çok güzel yapmışım. Fişekçi ölsün diye Goblin anti bastım. Yine kuleye çok büyük hasar yedim. Sıkıntı değil. Hiçbir şekilde kıvıldığımı arkadan atmıyorum. Diyorum ki buraya kesin roket atacak. Önüne bir şey atmayayım dedim. Atmadım. Gördüğünüz gibi barbarlar attık. Goblin anti attık. Oradaki goblin dönsün diye. Aynı zamanda biniciyi kuleden tanklayacak diye yaptık. Onu binici bir tane bile vuramadı ama. Biraz daha hızlı döndürürsem biniciyi güzelce yetiştiririm diye düşünüyorum burada. Ve öyle de oluyor zaten. Roket atsa adam belki biraz rahatlayabilirdi ama binici inanılmaz bir şekilde kilitleniyor kuleye. Ve gayet azımsanamayacak hasar vuruyor. Hiçbir şekilde tomruğu çıkartmıyorum çünkü başka bir şekilde durdurma ihtimalim yok o goblin fıçısını. Bayağı arkaya attı, belli oluyor zaten. Mesela oraya tomruk atmasam da olurdu ama zaten deprem ve biniciyle işini bitiriyorum. Adam anti olmasına rağmen yendiğim için emoji basıyorum. Geçelim. Geçelim. Hadi oğlum. Yüklen artık. Aziz Allah ezan da okunuyorken. Evet, teşekkür ederim. Zahmet oldu. Ve evrimli fişekçi ve evrimli fıçıyla oynadığımız şu maça gelelim. Bundan sonra zaten diyorum ki dur lan dört x değil iki x alalım. Yaklaştık bayağı zaten. O yüzden çok sıkıntılı oynamıyorum zaten. Rahat bir şekilde oynuyorum ama işte adamın hem çarpması hem de elektrosu olması biraz sıkıntı. Elektroyu durdurmak için o şekilde bir hareket yaptım. Ardından <coughs> Kara Prens atınca Mega Knight'ı görünce eyvah amına koyayım diyorum kendi kendime. Çünkü Mega Knight'ı durdurmam biraz zor. Bomba kulesini atıyorum bu şekilde ama adam da diyor ki sen bomba kulen varsa benim de şeyim var. Sarmaşığım var diyor. <coughs> Mega Knight orada ittiriyor birinci. Birinci kuleye kilitleniyor. Ve diğer kule göremiyor onu. O biraz sıkıntı. O yüzden biraz fazla hasar yedim. Adamın sadece çarpması olması benim için iyi. Yani tabii sarmaşıklar da bu arada counterlıyor şeyi de. E, adını yok kartın. Fıçıyı. Ama ona rağmen iyi. Şu an çok güzel hasar vuruyorum soldan. İyi yakalıyorum çünkü adam elindeki kartların hepsinin iksiri çok fazla. O yüzden iyi bir şekilde yakaladım ama sağ tarafa gördüğünüz gibi dondurmayla bir oyun yapıyorum. Ve rahat bir şekilde durduruyorum zannediyordum ama çok da rahat durdurmamışım. Biraz yine her şeyi basmam gerekmiş. Sol tarafa yine çarpmayla alacak ama sıkıntı değil. Sağ tarafa fişekçi basıp orada şeyden hasar yememeye çalışıyorum. Bebek ejderhadan. Gördüğünüz gibi şu an iksir zararındayım. İksir zararında olmama rağmen sol taraftan atıyorum o kartı. Adam sarmaşık atıp benim şeyi iyi durduruyor. Hızlı durduruyor. Ee, aslında evrimli okçu alabilirmişim burada evrimli fişekçi yerine ama evrimli fişekçi güvendiğim için bu kartı önünde çarpma kaçırıyor adam, çarpma evrimi. O yüzden çok rahat bir şekilde savunuyorum. Evrimli fişekçi yok ediyorum. İyi ki evrimli fişekçi almışım diyorum burada da.
Ve çarpması falan hiçbir şey olmadığı için sol tarafa çok güzel daldırıyorum. Daldırıyorum. Saldırıyorum, daldırıyorum ve gördüğünüz gibi yine emoji basıyorum. Neden basıyorum? Adam yenmesi lazım. Kötü oynadı, yenemedi. Dondurmayla beraber çok güzel kuleyi aldım. Düzgün atak kartım olmasa da işte fıçı olmasına rağmen yani çok düzgün bir atak kartı diyemem. Ve onu kazandıktan sonra ne oluyor? on dört bin sekiz yüz elli oluyor diyorum. İnşallah diyorum aynı kupada bir insan gelir. Çünkü aynı kupada insan gelmediği zaman yüz kırk beş kupa alıyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi on dört bin beş yüz elli beş olduğumda yüz kırk beş kupa aldım oradan. on dört bin yedi yüze çıktım. Ya on dört bin yedi yüze çıktıktan sonra orada win aldım. Aynı kupada olduğumuz için yüz elli kupa aldım. on dört bin sekiz yüz elliye çıktım. Orada diyorum ki aynı kupa denk gelmesi lazım. Yoksa yüz elli yani alamam dedim. Dedim ki son maçımı random oynamayayım. X yayımla bitireyim. Ve karşıda gördüğünüz gibi ağır bir adam geliyor. Burada Mega Knight'ı Pekka'yı falan görünce diyorum ki zaten eyvah amına koyayım diyorum yani. E adamın elindeki kartları da görüyorsunuz yani. Boss Bandit var, Cadı var, Mega Knight var. Şimdi X yayını basıyorum, basmıyorum. Basmıyorum diye de hatırlıyorum çünkü bekliyorum adamın elinde ne olduğunu. Diyorum acaba adam A F K mı falan diyorum. Ondan sonra X yayını basıyorum. O sırada Mega Knight atıyor. E, Tesla'yı çalıştırmak için burada Mega Knight'ı Tesla'ya doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi Cadı atıyor. Ardından okçular ve Tomruk'la Cadı'yı direkt oradan kaldırıyorum. Adam elinde hiçbir kart yok. Yetiştirebileceği kulesine güzel bir hasar vuruyorum. Biraz da iksir avantajım oluyor tabii ki bu pozisyonda. Barzo denebilecek bir adam. Barzo bir deste oynuyor aslında. Ve şu an iksirimde olduğu için sağ taraftan bedava hasar vurmaya çalışıyorum ve vurdum. İzin verdim. Bence vermemesi gerekirdi ama Mega Knight evrimi olduğunu biliyorum adamın. Ama ben de evrimci ok, evrimli okçulara güvendim. Ve adam da evrimci cadısını attı. Evrimci cadısını çok güzel bir şekilde yiyeceğim orada. Bir tane okçu orada kim burada gitti öldü. Ama ona rağmen diğer okçu yok etti. Evrimli okçuları ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Hala çok güçlüler bence. Seviyorum yani. <clears throat> Burada şeyi görünce boss fight deyince eyvah amına koyayım diyorum falan. Ama ona rağmen gördüğünüz gibi Mega Knight'e yetişmiyor diye bildiğim için rahat bir şekilde kartlarımı iyi uyuyorum. Kulesine inanılmaz bir hasar vuruyorum. Orada yarasaları doldurmak için hiçbir şey atmıyorum zaten. Şey test e, X'e yıkılacağı için. Bunlar iyi oynadı diyorum çünkü mümkün değil kaybetmem bu saatten sonra. Çok güzel balya top atıyorum orada. Tomruğu da atıyorum. Yapıştırıyorum oraya. Ardından evrim Tesla'yla çok güzel bir şekilde savunuyorum. Ve diyorum ki alev topumu çevirsem benim için bitti oyun. Ve burada on beş bin kupaya çıkarım diyorum. Sağ taraftan arkadaşım da esnemeli bir destek veriyor oradan. Ardından on beş bin kupaya çıkıyorum. Bence güzel. Güzel olan nihai maçları falan. Bir tane kaybettiğim oyuna bakalım. Ee, neyden kaybetmişim? Şöyle bir bakalım. Köstebek var sadece atak kartı olarak bende. E, adam da Köstebek'in tek evrimle oynamış adam. Ona rağmen kaybetmişim. Çok enteresan. Başka kaybettiğim bir maç. Ee, evet. Klon. Aha. Bu zaten şey videosu. Normal videoda var. Kanalda videosu var. Öyle yani. Hemen bir tane rastgele desteğiyle bir maç girelim. Bir tane de maç atmış olalım. Kapatmış olalım ondan sonra. Barbara evrimini alacağım burada. Şey yerine.
Kazanabilsem sevinirim, kazanamazsam üzülmem. Zaten on beş bin kupa olduktan sonra hiçbir şey değişmiyor hayatımda. Şöyle arkadan uçan makineyle başlayalım. Hı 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 hı. Uçan makine kör noktada kalıp ona vurur <coughs> diye düşünüyorum. Ee, soldan mini P K K atacağım ya. Okey. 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 Çok ufak hasar yiyeceğiz. Şimdi sağ taraftan Goblin fıçısıyla duvar yıkıcıları aynı anda atayım. Adam ayna mı bastı oraya? Değil mi? Oha, Dart Goblin. Ebenin, ebenin hörkesi Dart Goblin. Şimdi nasıl bir şey yapacağız oraya? Şöyle bir şey yapacağız barbarlar. Ardından şöyle bir kartopu atalım. Oradaki şey ölsün ve aynı zamanda yavaş zaten ölmüştü. Çok da atmaya gerek yokmuş. Boş yedi iksir harcadık ama. Gerçi Mega Knight yedi iksir orada, Dart Goblin çarp şeyli aynalı dört iksir. on bir iksir yemiş oluyoruz. Güzel. Oradan onlar kuleye de çok rahatsız edecek. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz siz ya? Mini P K K'ya atalım. Şöyle şifacı basalım. Arkaya bastı zaten. Aha. Aha. Eyvah. İki tane vurdu, kuleye zıplatacak. Üç tane vuracak. Aha. Ulan nasıl hasar yedik ya? Ee, bekleyeceğiz. Yıldırım yıldırım bir şey atsa. Ya aman. Ne düşünüyoruz ki lan zaten? Kazansak ne, kaybetsek ne? Dümenden adam Dart Goblin atıp duruyor. Şöyle uçan makineye basalım, Dart Goblin'i keselim. Herhalde ölmez değil mi o Dart Goblin'e? Yok, ölmedi, güzel. Şöyle Goblin fıçısıyla duvar yıkıcıları aynı anda atalım. Ee, patlar mısınız kulede? Yok, patlamadılar. Okey. Şöyle mini P K K'yı basalım şöyle. Ortaya çekelim onu. Ardından barbarlarla etrafını sarıp sarmalayalım. Elit barbar basabilir ama Elit barbarı... Aha, çok güzel. Çok güzel oldu. Bir tane Barzo Elit barbar çok güzel. Valla bedavadan iksir kazandı. altı iksir hatta yani. Onu da kesersin değil mi barbar? Kesti. Okey, güzel. Uçan makine bırakalım arkadan. Ardından Goblin fıçısı ve duvar yıkıcıları basalım. Şeye basarsa... Aha. What the fuck. Çok güzel duvara connection ama öldüremedik onu. Eyvah amına koyayım. Eyvah. Hep istedin aklına gelmeyeyim. Barbar atacağız mecbur. Şöyle mini P K K atalım arkaya. Çok mantıklı bir hareket mi? Yani sorgulanır. Barzo arkadaş olduğu için hareketlerini sorgulamamak lazım. Şöyle uçan makine bırakalım oraya. <coughs> Mega Knight atacak buraya muhtemelen de. Yo, Mega Knight atmadı. Okey, sağdan hasar vuracağız gibi gözüküyor bu arada. İkisi de kilitlenir gibi duruyor.
beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye. Yıldırımla bitiriyoruz oyunu. Evet, şöyle sapladık diyelim lava. Güzel. İyi oyundu. <laughs> Ya barzo bir insansın ama kaybet, hak etmek, hak etmeyi kaybettin. Kaybetmeyi hak ettin. Okey. Kasamızı açalım şöyle, hiçbir şey çıkmasın içinden. Ama arkadaşlar yani on beş bin otuz olduk. otuz kupa geliyormuş o zaman. Neyse, önemsiz. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.